Fransa'da uzun süredir tartışmalara yol açan emeklilik reformu, hükümet tarafından askıya alındı. Başbakan Sébastien Lecornu'nun duyurduğu karar, özellikle bin dokuz yüz altmış dört ve bin dokuz yüz altmış beş doğumlu çalışanların emeklilik planlarını doğrudan etkiliyor. Reformun yürürlükten kaldırılması halinde bu kuşaklar daha erken emekli olabilecek ve daha az prim ödeyecek. Reformun yürürlüğe girmesi durumunda altmış üç yaşında emekli olması beklenen bin dokuz yüz altmış dört doğumlular, askıya alma kararıyla avantajlı duruma geliyor. Bu çalışanlar, iki bin yirmi altının son çeyreğinde altmış iki yaş dokuz ayda emekli olabilecek. Ayrıca reformla yüz yetmiş bire çıkarılan prim gün sayısı da yüz yetmişe düşürülecek. Sendika temsilcileri, bu değişikliğin binlerce çalışanın emeklilik planlarını olumlu yönde etkileyeceğini belirtiyor. Fransa'nın en büyük işçi sendikalarından C F D T, bin dokuz yüz altmış beş doğumluların da düzenlemeden yararlanacağını açıkladı. Sendika açıklamasında, bu karar çalışanlar için somut ve hızlı bir kazanım. bin dokuz yüz altmış dört doğumluların yasal emeklilik yaşı altmış üçe çıkmayacak. altmış iki yaş dokuz ayda, yüz yetmiş primle emekli olabilecekler. Aynısı bin dokuz yüz altmış beş doğumlular için de geçerli ifadelerine yer verildi. Ancak bin dokuz yüz altmış altı ve sonrasında doğanların emeklilik koşulları hala belirsizliğini koruyor. C F D T'ye göre bu grupların durumu, iki bin yirmi yedi seçim sonuçlarına ve reformun yasal olarak nasıl askıya alınacağına bağlı olacak. Sendika ayrıca, reform sürecinde kadın çalışanlara sağlanan yeni emeklilik haklarını da önemli bir ilerleme olarak nitelendirdi. Lecornu, kadınların emekliliğine ilişkin düzenlemelerin sosyal güvenlik bütçesine dahil edileceğini duyurdu. C F D T, reformun askıya alınmasını çalışanlar için gerçek bir zafer olarak değerlendirerek, bu karar, toplumda açılan demokratik yaraya bir yanıt niteliğinde açıklamasında bulundu.